Selamlar, merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, Age of Empires Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlere Pioneer Server'dan sesleniyorum. Pioneer Server arkadaşlar, oyun beta ve global serverlara K V K sistemini getirmeden önce bizlere bir test etme şansı sundu. altı yedi günlük bir süreç olacak ve bizler de oyundaki K V K mantığı nasıl olacak onu çok rahat bir şekilde anlamış olacağım. Hem de oyun birçok materyali şu anda test server olduğu için fazla fazla verdiği için ben de dedim sizlere şöyle güzel bir teçhizat ve kurum videosu çıkarayım. En azından maxladığımız zaman bize verdiği etkiler nelerdir onlara değineceğim. O yüzden sizleri burada daha fazla tutmadan videoya geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, teçhizatların önemi nelerdir? Teçhizatlar birliklerinizi güçlendirmek ve stratejik avantajlar elde etmek için kritik bir öneme sahiptir. Askerlerin savunma, saldırı ve can gibi niteliklerini arttırmanın yanı sıra rakibin verdiği hasarı azaltma, karşı birimlerden alınan zararı düşürme gibi avantajlar da sağlıyor. Tabi bu teçhizatları oluşturmak için arkadaşlar şehrinizde böyle bir demirci binası inşa etmeniz gerekiyor. Demirci binasının seviyesi yükseldikçe teçhizat dövme süreleri azalır. Ek dövme kuyrukları açılır. Örneğin on sekizinci seviyede bir, yirmi birinci seviyede bir diğeri, yirmi dördüncü seviyede diğer kuyruk açılır ve toplamda dört adet kuyrukta teçhizat malzemesi basabiliriz. Ek olarak mağazadan bir kuyruk daha satın alarak şurada görmüş olduğunuz beşinci dövme kuyruğuna sahip olabilirsiniz. Teçhizat planları ve kaynakları nelerdir? Teçhizat dövmek için planlar gereklidir. Teçhizat planları nadirliklerine göre gri, mavi, mor ve sarı olarak sınıflandırılır. Gri planlar rastgele ekipman sağlarken mavi, mor ve sarı planlar kendi sınıflarına ait ekipmanlar üretir. Ayrıca askeri sınıfa ait özel planlar da arkadaşlar bulunmaktadır. Burada da görmüş olduğunuz üzere örneğin sarı mızrak planıyla yalnızca mızrak sınıfına ait ekipmanları elde edebilirsiniz. Örneğin kask, zırh, kolluk ve bot gibi. Bunun dışında doğrudan ekipman planları da mevcuttur. Ancak bunlar rastgelelikten çıkıp net bir ekipman sağlar ama oldukça nadirdir. Yani şurada görmüş olduğunuz planlar arkadaşlar. Teçhizat planlarını elde etmenin arkadaşlar üç farklı yolu var. Bunlardan birincisi günlük görevler, yani gri teçhizat planı, gri ürün ve demir gibi malzemeler kazanırsınız günlük planlardan. İkinci yer arkadaşlar sefer görevlerinden Ada taktikleri kısmına geldiğiniz zaman şurada on iki saatte bir topladığınız puanlarla teçhizat planları, demir, dövme, magma kristalleri ve demirci nişanı buradaki mağaza kısmından satın alabilirsiniz. Ekstra olarak mağaza paketleri var. Şu anda dediğim gibi sizlere de göstereyim. Mağaza kısmına giremediğimiz için orada da arkadaşlar krallık hazinesi ve süre sınırlı ödül paketleri teçhizat içeren en verimli kaynaklardır. Evet arkadaşlar, teçhizatları yükseltme ve yıldız sistemi nelerdir? Teçhizat seviyelerini yükseltmek için demirci nişanı kullanılır. yirmi, kırk, altmış ve sekseninci seviyelerde yıldız yükseltmeleri yapılabilir. Burada da görmüş olduğunuz üzere. Yıldız yükseltmek ekipmanın yeni özelliklerinin kilidini açar ve güç seviyesini arttırır. Yıldız yükseltmek için aynı teçhizata sahip olmanız gerekir. Örneğin yirminci seviye bir mızrak kaskı yükseltmek için başka bir mızrak kaskını birleştirmeniz gerekiyor. Ardından magma kristalleri ile yıldız aşamalarını tamamlarsınız. Yani arkadaşlar burada da hani görmüş olduğunuz üzere her bir yıldız levelini atlattığınız zaman buradaki buff'ları görüyorsunuz ve şu anda ben totalde mızraklı savunma bonusundan yüzde on dokuz nokta elli sekiz bir buff alıyorum. Bu çok büyük bir buff. Tabi burada şurada mücevherlerin de etkisi var. O yüzden buralara basarken mantıklı basmanız gerekiyor. Eğer tek komp üzerinden gidecekseniz ilk başta ilk komutanlarınıza, yani ana kumandanınıza özen göstermenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim teçhizatların sınıf uygunluğuna. Teçhizatlar sadece belirli askeri sınıflara özeldir ve bu sınıfın komutanları tarafından kullanılabilir. Örneğin Derek hem okçu hem kılıç uzmanlığına sahiptir. Bu yüzden iki sınıfında teçhizatını kullanabilir, ancak Derek'e okçu teçhizatı takılıyken kılıç askerleri kullanırsanız teçhizattan verim alamazsınız. Her bir komutan için eşit bir teçhizat dağılımı yapılması önerilir. Sizlere hemen şöyle hızlı bir örnek göstereyim. Yani burada görmüş olduğunuz üzere üç komutanınız için dörder teçhizat, toplamda on iki teçhizat oluşturmanız gerekir. En iyi performansı elde etmek için teçhizatların arkadaşlar seviyelerini eşit şekilde yükseltmenizi öneriyorum. Burası test diye biz böyle fullledik ama normal oyununuzda işte yirmi yirmi gidip yirmiden sonra kırka kırk, işte altmış altmış, yani yirmi level yirmi level veya yirmi level zor oluyorsa on level on level yükselterek her birini eşit şekilde götürmeye özen gösterin. Evet arkadaşlar, teçhizat ve rünlerin görevini sizlere anlatacak olursam, yani mücevherler.
Teçhizat komutanlara doğrudan bir nitelik artışı sağlamaz. Sadece askerleri ve rakip askerleri etkiler. Ancak mücevherler komutanlarınızı doğrudan etkiler. Bu nedenle çok değerlidir ve rünlere teçhizatlarınızı ekleyerek komutanlarınızın yeteneklerine ve savaş tarzına göre avantajlar sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin aktif, ben sizlere Richard'dan örnek verecek olursam, aktif yetenek kullanan kudret komutanları için aktif yetenek hasarı ve kudret artışı sağlayan rünleri tercih edebilirsiniz. Ben biraz burada farklılık yapıyorum. Yani birim saldırısına abandım. Ben test server olduğu için farklı şeyler deniyorum. Neler yapılabilir? Can yenileme odaklı rünler de oldukça arkadaşlar etkili bir seçenektir. Tabi burada da yine mücevherler yani rünler nadirliklerine göre sınıflandırılıyor. Gri, yeşil, mavi, mor, sarı ve kırmızı olmak üzere arkadaşlar. Mavi, mor, sarı ve kırmızı ürünler en nadir ve en güçlü ürünlerdir. Günlük görevlerden yalnızca gri, yani şurada görmüş olduğunuz gri ürünleri elde edebiliyorsunuz. Daha güçlü ürünler için arkadaşlar mağazadan paket satın almanız gereklidir. Ürünleri, mücevherleri yükseltmek için aynı mücevherden arkadaşlar burada da bir örnek yapalım. üç adet toplamanız gerekir. üç gri ürün birleştiğinde bir yeşil ürün, üç yeşil ürün birleştiğinde bir mavi ürün elde edip bu şekilde arkadaşlar kırmızıya kadar devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, teçhizat kaynaklarını nasıl dövebiliriz veya neler yapabiliriz onun hakkında sizlere bilgi vereyim. Teçhizat dövme ve yükseltme için gerekli materyalleri elde etmenin yolları haritadaki cephaneliklerden toplama yapabilirsiniz. Kullanmadığınız teçhizatları parçalayarak demirci mühürleri elde edebilir ve bunları aktif kullandığınız teçhizatları arkadaşlar harcayabilirsiniz. Yani hazine kısmında teçhizatları demirciyle dövdükten sonra örnek veriyorum, diyorsunuz ki şu benim için gereksiz veya mavi veya mor. Burayı parçala dediğiniz anda sizlere altı yüz parça veriyor ve bu şekilde teçhizatlarınızı da yükseltebilirsiniz. Sonuç olarak arkadaşlar teçhizat ve rünlerin doğru bir şekilde planlanması stratejik savaşlarda avantaj sağlayarak birliklerinizi güçlendirecek ve başarıya taşıyacaktır. Teçhizat yönetiminde dikkatli olun ve kaynaklarınızı en verimli şekilde değerlendirin. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videolarımız çok iyi olacak çünkü K V K test serverında olduğumuz için sizlere birçok K V K savaşındaki parçaları paylaşacağım. O yüzden şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.